Selamlar arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Luna Classic, USD Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Terra kurucularından yeni bir tweet ve yeni bir beklenti havası içerisine girildi. Ve bugün Spot Bitcoin ETF konusunda kritik gün olarak bakılıyor. Bunların bütün detayları, piyasadaki beklentilerin detaylarını sizlere sunacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hem kanalımızın büyümesi hem de yeni yılda motivasyon açısından da hepinizin aboneliklerini, desteklerini bekliyorum. Açıklamalar ve yorumlar kısmında da Telegram grubumuz var. Buraya da gelerek sohbet eşliğinde son dakika gelişmelerinden yararlanabilir, soru ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Luna Classic tarafında 30-13.000 bandının önemli olduğunu söylemiştik. Özellikle Spot Bitcoin ETF onayı ile birlikte bir yukarı yönlü hareketlilik, yukarı yönlü beklentinin özellikle 30-15 direnci ve 3.02'lere doğru bir hareketlilik beklediğimizi söyleyebiliriz. Ve son 2-3 gündür baktığımızda piyasanın daha hareketli ve daha oynak olduğunu da net bir şekilde söyleyebiliriz. An itibariyle de USD Classic fiyatları 0.28 dolarlarda sabah saatlerinde ulaştığı 0.30 dolarlara direnç seviyemiz olarak da baktığımızda net bir şekilde sizlere sunalım. Önceki videoda bahsettiğimiz 0012 tweet'i VeChain dün gün içerisinde paylaşmıştı ve gece saat 00.12 tarafındaki gördüğünüz bu görselde de net bir şekilde 0012 tweetinin yükselişiyle birlikte de Luna Classic fiyatlarının 0012 tarihinde saatinde olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da bizler için önemli oldu. Bu 0012 tweetinin ardından bugün içerisinde 0016 tweet attı ve Luna Classic yatırımcıları heyecanla gece saatlerini beklediğini söyleyebiliriz. Ancak ben daha öncesinde de bizlere sunduğu VeChain'in hatalı paylaşımlar değil de beklentiye sokan paylaşımlar yaptığını söyleyebiliriz ki bildiğiniz üzere geri sayım yapmıştı ve geri sayımın çok boş bir şekilde karşımıza çıkıp Luna Classic yatırımcılarını heyecanlandırdığını, boş hevesler yüklediğini söylemiştik. Yine benzer bir hareket olabilir. Bu yüzden piyasaya dikkat etmenizi öneririm. Planlı bir fiyatlandırma iddiaları da tabii ki gündemde olduğunu söyleyebiliriz. Piyasayı sıkı bir şekilde Spot Bitcoin ETF'ini de sıkı bir şekilde takip etmekte fayda var. Baktığımız zaman SEC'in Cuma günü şirketlere Bitcoin ETF başvuru onaylayıcının haberini verebileceği ve alım satım işlemlerinin önümüzdeki hafta başlayabileceği Fox Business tarafından geçtiğimiz günlerde bizlere sunuldu ve biz de bunları sizlere aktarmıştık arkadaşlar. Bugün Cuma günü geldi ve beklentiler var ancak farklı farklı iddiaları da net bir şekilde sizlere söyleyebiliriz. Bugün büyük kırılma olarak da yine SEC'in Spot ETF fon, işlem gören fonların görüşmek üzere büyük borsaların yetkilileriyle görüştüğünü burada bizlere aktarılan haberleri görebiliyoruz. Ve ekstra olarak şöyle fiyatlara baktığımızda da fiyatlarda da Bitcoin fiyatlarında da son iki gündür hareketlilik var. İki tane senaryo 40.000 altı ve 50.000 dolar üstü geliyor.
Tekrardan bir spot Bitcoin ETF reddedilmesi halinde 40.000 bandının altına düşme, 36-38 bin fiyat alım fırsatları çıkabileceği iddiaları bulunurken yine spot Bitcoin ETF onaylanması ile birlikte de ani hiç durmayan yükseliş ile birlikte 50 bin dolarlara ulaşabilmesi de bekleniliyor. Bunu da net bir şekilde sizlere söyleyebiliriz. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve oldukça da sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup takipte kalmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.